Merhaba, Temmuz ayı fon bültenimize hoş geldiniz.
Yurt dışı piyasalarda gümrük tarifelerine ilişkin müzakereler ve FED faiz indirimlerinin zamanlaması açısından önem arz eden ABD makroekonomik verileri takip edilmekte. Bu alanlardaki pozitif haber akışı küresel risk alma iştahı ve sermaye akımlarını artırma potansiyeli taşıyor. Yurt içinde devam eden dezenflasyon süreci, Merkez Bankası'nın Temmuz ayı toplantısında politika faizinde indirim yapması beklentilerini destekliyor. TL cinsi reel getiriler halen cazip seviyelerde olmakla beraber faiz indirim beklentileri daha uzun vadeli hisse senedi gibi yatırımlara olan talebi de artırmakta. Bu gelişmeler ışığında yatırımcılarımıza 3 farklı fon dağılımı öneriyoruz. Düşük riskli fon dağılımı %60 Robofon temkinli değişken fon, %40 özel sektör borçlanma araçları TL fonundan, orta riskli fon dağılımı %35 özel sektör borçlanma araçları TL fonu, %30 Robofon temkinli değişken fon, %20 yerli hisse senedi TL fonu, %10 altın fonu, %5 yabancı hisse senedi fonundan, yüksek riskli fon dağılımı ise %50 yerli hisse senedi TL fonu, %15 Robofon temkinli değişken fon, %15 özel sektör borçlanma araçları TL fonu, %15 yabancı hisse senedi fonu ve %5 altın fonundan oluşmaktadır.
Detaylı bilgi için web sitemizden yatırım fonları bültenimizi inceleyebilirsiniz. Ağustos ayında görüşmek üzere.